İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum ve ittekullâhe leallekum turhamûne. Müminler ancak kardeştirler. Dolayısıyla iki kardeş grubunuzun arasını düzeltin ve bu düzeltmeyi yaparken Allah'a karşı gelmekten sakının. Umulur ki siz bu sayede merhamete nail olursunuz. Ya eyyühellezine amenu la yeshar kavmun min kavmin asa en yekûnû kavmen minhum ve la hayran minhum ve la nisâ'un min nisâ'in asa en yekunne hayran minhun ve la telmizû enfusekum ve la tenâbezû bil elgâb bi'sel ismul fusuqu ba'del iman ve men lem yetub fe ulâike humuz zalimun. Ey iman edenler! Hiçbir toplum, hiçbir toplum ile alay etmesin. Umulur ki onlar yani alay edilenler onlardan yani alay edenlerden daha hayırlı olabilirler. Onların yani alay edilir, edilenlerin onlardan yani alay edenlerden daha hayırlı olmaları umulur. Hiçbir kadın toplumda hiçbir kadın toplum ile alay etmesin. Umulur ki onlar yani alay edilenler onlardan yani alay edenlerden daha hayırlı olabilirler. Onların yani alay edilenlerin onlardan yani alay edenlerden daha hayırlı olmaları umulur. Kendinizi yani kendiniz gibi görmek zorunda olduğunuz Müslüman kardeşlerinizi ayıplamayın ve bir, birbirinizi lakaplar ile çağırmayın, birbirinize lakaplar takmayın. İmandan sonra fasıklık ismi ne kadar da kötüdür. Kim bura, burada anlatılan yanlışları yapar da tövbe etmezse işte onlar zalimlerin ta kendileridirler.